Ah.
Ben bunu açtım.
Hayır, ben bunu almıştım hatırlıyorum.
Ben bunu açtım.
Tamam.
Bu da olur.
Tamam. Ben de bununla boyamaya başlayayım gene. Tamam mı Yusuf? He?
Olur.
O zaman tamam diyorum ben de.
Tamam abicim.
Tamam kardeşim.
Tamam abicim.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Ben senin kardeşin değilim Yusuf'cum.
Ben sen benim kardeşim.
Tamam öyle de. Tamam kardeşim de.
Em, e, sen benim kardeşim misin? E, ben senin kardeşiyim. Değil mi?
Evet. Evet. Aferin. Evet.
Kim hangi renkle boyuyor bir deyin bakayım.
Ben bununla boyuyorum.
Ben de bunu.
Renklerinizi söyleyin bana renklerinizi.
Ben pembe ile boyuyorum.
Tamam Yusuf.